Arkadaşlar, kasma videoma hoş geldiniz. Bakın, kaslı mıyım? Bir bakın, kaslı mıyım? Bence kaslıyım. Videoyu dondurun o yerde. Kaslı mıyım? Cevap. Bu arada e, yorumlar ben daha fazla büyüyünce on iki yaş falan gelince açılacakmış. Bu arada şimdi şu anda kendime bakıyorum. Şu anda ekrana bakıyorum. Size bakıyorum. Hmm. <laughs> Neyse. Bir dakika bir dakika. Hemen videoyu da ben. Seni vururum. Hemen videoyu vururum. Videoyu beğen. Abone ol. Videoyu beğen ve abone ol. Bak. Videoyu beğen ve abone ol. Yoksa sıkarım. Sıkıyorum. Abone ol ha. Bak, bak sinirleniyorum ben. Bak hemen bunu. Aranızda abone olmayan biri varsa bak. Onu sıkıyorum bak. Aranızda abone olmayan biri varsa onu sıkıyorum bak. Kardeşim bazı videolarımda yorumlar e, yani başlangıç şey e, yanlış yani, yani birazcık birazcık şeyler bilgiler aldım. Yorum yaz başlangıcı yazmadan önce şey yapmak lazımmış. Bakmak lazımmış. Bu arada ben kendi kendime e, şey yapmadım. Kendime YouTuber yapmadım. Arkadaşım yaptı. Ama adını söylemeyeceğim. Onu üç video sonra söylerim. Zaten YouTuber oluyorum diye bir tane YouTube videom var. Sonic konusu ve e, şey P Q S Boyfriend F D F diye bir tane videolarım var. Oralarda var arkadaşım. O beni YouTuber yaptı. YouTuber yapan o. E, e, onun, onun kanalının adı Kerem Acar. O P U B G, e, P U B G Mobile e, şeyi var, resmi var. Ona tıklayın. Onda abone olun. Bir de Zabuncu diye bir tane YouTuber var. Bu da benim amcam. Lütfen ona da abone olun. Bak sıkıyorum ha. Sıkarım. Tamam. Videoyu beğen. Videoyu beğen. Videoyu beğen. Videoyu beğen çok çok. Bak alırım ben. Alırım. Alırım. Bir dakika bir dakika. Bak ağlıyor gözyaşlarım. Bak ıslak.
Bakın abone olun. Videoyu beğenin, abone olun, bildirimleri açın. Olur benim için. Bakın böyle şeyler yapmazsanız ben üzülüyorum. Lütfen bu silahları da sıkmak istemiyorum. Bu silahın aslında bir özelliği var ama söylemeyeceğim. Evet, ben Tuğra. Ve videonun bitmesine daha var ama ben bitirebiliyorum istediğim zaman yani. Maske. Videoyu beğenin ne olur. Kaç kere dedirtmeyin bana. Bir, bir dakika. Şuna bir bak. Ne olur bir şunu bir inceleyin. Bu kas. Bu kas olabilir mi? Bu kas. Bu kas. Hem bu gerçekten olabilir mi? Bu güçlü bir kas bence. Kasa bak bir kasa kas. Bildiğin kas yani be. Videoyu ben. Yoksa video atmam bak. Olur. Beni üzmeyin. Kocaman bir aile olacağız. Ve çok fazla abone olmak için bu çok uzun sürecek ama çok fazla abone olmak için elimden geleni yapacağım. Ama videoları beğenin. Evet. Diğerki videomda ne yapacağım biliyor musun? Diğerki videomda da e, ne yapacaktım diğerki videomda? Huggy Wuggy F N F videosu atacağım. Lütfen videolarımı beğenin ama. Bakın beğenmezseniz çok üzülüyorum bakın. Neyse görüşürüz. Bay bay. Hepinizi seviyorum. Buradan kalp. Burada iyi günler. Görüşürüz arkadaşlar ama videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ne olur bakın üzülüyorum bak üzülüyorum üzülüyorum çok üzülüyorum bak. <laughs> Neyse görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.